Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu kanalından ben Furkan. Bugün sizlerle büyük bir sorun olan şey yapacağız arkadaşlar. Bandicam'da ses gelmiyor sorusunun cevabını yapacağız arkadaşlar. Bandicam 2014, pardon, 2016'da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bandicam'ı kuruyoruz. Bandicam'a girdiğimiz zaman hemen şuradan Bandicam nerede yazıyor? Ben de burada Bandicam yazıyor. Direkt oradan girdim arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir şey çıktı, kırmızı nokta falan. Genel, video, görüntü, çıktı, bilgi gibi şeyler çıkıyor arkadaşlar. Buradan videoyu seçiyorsunuz. Ondan sonra hazır ayarlar değil, ayarlar değil, video ve sesle hiç oynamıyorsunuz zaten. Bunlara da hiç dokunmuyorsunuz. Sadece kaydet, durdur klasörünü seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan F12 ile ve F12 ve Shift 12'yi hiç alakanız yok arkadaşlar. Buradan direkt ayarlara giriyorsunuz. Girdikten sonra ses, webcam, logo, efektler, seçenekler, efektler, logo, webcam, ses çıkıyor arkadaşlar. Buradan sese girdiğiniz zaman ilk önce ses kaydını seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada iki tane bölme çıkıyor arkadaşlar. Bir bu, bir de bu. Birinci aygıttan yukarıda birinci aygıt yazıyor burada. Oradan mikrofon seçiyorsunuz. İkinci aygıttan ise yine mikrofon seçiyorsunuz. Altta iki tane seçim yeri var arkadaşlar. Bundan ilk birincisini seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra hiç ayarlara, yardıma falan tıklamadan direkt tamam'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan direkt kırmızı noktaya tıklayarak videonuzu başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Konuştuğunuz zaman %100 olması lazım arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Ben de öğrendim arkadaşlar. Ne diyecektim arkadaşlar? Hiç genele de dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Bilgide Bandicam'ınız 3.04 olması lazım. Güncellenme kontrolüne eğer eski modelse 2004-2003 ise güncellenme kontrolüne tıkladığın zaman güncelleniyor arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi Bandicam'la ilgili veya başka bir şeyle ilgili videoyu çekmemi istiyorsanız değişik, altta yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna, kanalıma hala abone değilseniz sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.